İyi günler herkese. Bugün kristal boncuklardan, inciden ve kaplama boncuklardan bir bileklik yapıyoruz. Önce kristal boncukla başlıyoruz. Bir kristal boncuk ve kaplan boncuk geçiriyoruz. altı tane kristal, altı tane kaplan boncuk geçirip ipi biraz uzun yaptım ki bunu bileklik yapacağım için hiç koparmayacağız çünkü. O yüzden yetmesi lazım iki tarafına da. Sıkıcana bağlıyoruz halka şeklinde. Şimdi bir tane kristalden geçiriyorum ki düğüm içinde kalsın. Şimdi böyle yaptık. Şimdi e, kaplamadan da geçiriyorum. Şimdi üç tane inci geçiriyoruz. üç tane inci geçirip kristali atlıyoruz ve kaplamadan geçiriyoruz sadece. Ve tekrar üç tane. Ve böyle komple geçiriyoruz etrafını. Şimdi son kaplama şeyde inci de yaptık, geçirdik. Böyle bir halka oldu. Şimdi inciden geçiriyoruz.
Şimdi bir tane kaplama boncuk alıp karşıdaki inciden geçiriyoruz direkt. Bu e, kaplamalar üst üstüne gelecek şekilde incinin içinden geçirip sadece kaplama takıyoruz. Çok kolay ve çok basit bir ip uzun olunca karıştı. Şimdi tekrar geldik aynı yere. Şimdi kaplama buradan geçiriyoruz içinden. Bir tane inci geçiriyoruz. Ve bu üç tane incinin ortadaki incinin içinden geçiyoruz.
Bir dakika. Galiba inci çiftmiş geçirdiğimde, bir dakika. Şöyle incinin ortasından geçiriyoruz. Ve tekrar inci alıyoruz. Ve bu sefer kaplamanın içinden geçiriyoruz. Bunu da bu sefer böyle hep inci alarak geçiriyoruz. Bir kaplamanın içinden geçiyoruz. Bir incinin içinden geçiriyoruz. Böyle. Bir kaplamanın içinden, bir incinin içinden geçiriyoruz. Şimdi geçirdik. En son kaplamaya geldik. İncinin kaplamadan sonra gelen incinin içinden geçiriyoruz. Ve iki tane inci alıyoruz. Tam karşıdaki incinin içinden geçiriyoruz. Ve kaplamanın içinden geçiriyoruz tekrar. Tekrar iki tane inci alıyoruz. Yok, bir dakika. Kaplama geçen sonra tekrar buradaki inciden geçiriyoruz. Şimdi inciden geçireceğiz. Ve e, karşıdaki inciden geçiriyoruz. Şöyle kaplamadan geçiriyoruz. Tekrar bu inci takmadan. Tekrar inciden geçiriyoruz. Sonra iki tane inci takıyoruz. Ve karşıdaki inciden. Yani takacağınız inciler zaten belli. Bu üç tane altta yaptığımız üç tane incinin üstlerinde yapıyoruz incileri tekrar.
Görmüş olduğunuz gibi böyle etrafını dolaşıyoruz. Şimdi geldik buraya. Buraya tekrar bir tane kaplama alıyoruz. Karşıdaki inciden geçiriyoruz. Bir tanesinden. Buraya üç tane kaplama yapıyoruz. Şimdi döndürüp alttaki kaplamadan geçirip tekrar bu üstteki kaplamaya geçiriyoruz. Şimdi üç tane kaplama boncuk geçiriyoruz. Ve buraya tersten dönerek bir tane halka yapıyoruz. Bunu tekrar böyle bir içinden daha geçirelim ki sağlam olsun. Şimdi buradaki üç tane halkaya tekrar inciden geçiriyoruz. Dediğim gibi ip uzun olunca birazcık bazen böyle dolaşabilir. Halbuki çiçeğe çok fazla ip gitmiyor. Ben kenarlarını yapacağım diye ondan yaptım. Şimdi burada bir tane kaplama yapıyoruz. Tekrar aynı. Buradakinin aynısını burada yapıyoruz. Tekrar üç tane kaplama yapıyoruz.
Ve içinden bir tur daha geçiyoruz. Şimdi bunu ikisini burada birleştirmemiz gerekiyor. Ne ile birleştireceğiz? İnci ile birleştireceğiz. Şimdi bunu buraya koyduğum zaman dört tane, beş tane daha iyi olacak sanki. beş tane daha geçireyim. Çok olursa çıkarım bir tanesini. Şimdi bunu böyle yapacağız ya, onun için kaç tane geçirdik? Ee, dört, dokuz tane. Şimdi burada geçiriyoruz buradan. Karşıdaki o çapraz olan yere geçiriyoruz. Dolu aşağı doğru inip tekrar incinin içinden dönüyoruz. Böyle yaptık. Şimdi dört bir yanda dört bir yanda kalması bir tane inci kalıyor. Bu inciye de e, buradan sonrasını inciyi geçiriyoruz. Bence bu birleşimine <coughs> tek bir tane inciden önce kristal, bir tane kristal takıyoruz.
Buna şimdi bilekte duracağı için küçük yapsak çok küçük kalır. Onun için bunu bu tarafına bir tık büyük inci takacağız. O da büyük derken ne kadar büyük diyeyim size. Bunun bir tık daha büyüğü. Yani şu boyda. Kaç tane oldu? üç, altı, sekiz tane olmuş. Bir dakika. Şimdi dört tane inci geçireceğiz. Bir tane kristal. Tekrar dört tane inci. Şimdi bundan tekrar geri döndüreceğiz. Nasıl döndürüyoruz? Buraya bir tane klips takacağım. Klipsin önce geçiyoruz. Sonra bir tane içine ben ipi kesmesin diye kapatma yerine boncuk takacağım. Ve tekrar geçireceğim aynı yerde. Aşağı vardıktan sonra şey yapacağım. Tekrar geri getiriyorum iğneyi. Şimdi sıkılaştıracağız.
Hatta şuraya kadar geçirip bunu sıklaştırsa daha çok. dört tane küçük inceden de geçirelim. Alttaki inciden geçirelim. Evet, şimdi sıklaştıralım. Tamam, şimdi kapatıyorum burayı. Şimdi alttaki inciye geçiyorum. Tekrar alttaki bu tarafa gelerek bu tarafa, bu tarafa ise de fark etmeyecek. İki taraftan aynı gidecek çünkü. Bura karşıya geleceğim. Şimdi çıktık ve aynısını bu tarafa da yapıyoruz. Şimdi buranın kapatmasını da takıyoruz. Ve geri döndürüyoruz. Ve kapatıyoruz. Şimdi buraya bağlıyorum artık. Aşağı doğru geçiriyorum.
Ve kesiyorum. Ve görmüş olduğunuz gibi bilekliği yaptık. Ben daha önce küpelerine ve kolyesine yapmıştım. İsterseniz takım, isterseniz tek de yapabilirsiniz. Daha farklı takıları öğrenmek için takip edip abone olup yorum yapabilirsiniz. Beğeni ve takiplerinizi bekliyorum. Herkese iyi günler.